Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün yeni gelen kazı kazanları açacağız. Dedim siz zarar etmeden önce ben açayım. Neler çıkacaklarına bakın, ondan sonra siz açarsınız. Yeni etkinlik gelmediği için bugün paket açılımı yapamayacağım. Gördüğünüz gibi hiçbir hediye yok. İşte 2 kat altın, 3 kat puan falan filan bunlar var. Bir şunu açacağız. Bu gelmiş. Açalım bakalım neler verecek. Şimdi arkadaşlar 10 tane özel kazı kazan var. 20.000 altın. Allah'a şükür altınımız çok. 3 milyon altınımız var. Altın konusunda sıkıntımız yok. Süper kazı kazan diyor 75 elmas. 269 tane elmasımız var. Ondan bir tane açmayı, bir veya iki tane açarım bilmiyorum tam olarak. Şanslı kazı kazanda gök muhafız verdiği için iki tane açacağım. Zümrütümüz de bayağı azalmış olacak ama yapacak bir şey yok. En önce özel kazı kazandan başlayalım. Hepsini açtıktan sonra kar zarar hesaplaması yapacağız. İnşallah karda oluruz. Bakalım. Açıyorum hemen. Haydi bismillah. Oo, 75 elmas. 75 elmas şansı var. Şu sesi kısayım, kendi sesimi duyamıyorum. 75 elmas çıkma şansı var. İnşallah çıkar. 7 tane buz kale aldık demin, çok kötü oldu. 3 tane bomba aldık. Bayağı kötü oldu bu da. İnşallah böyle gitmeyiz. Haydi bakalım ne alacağız şimdi. Klon toplar. Çıkabilecek en kötü şeyleri veriyor şu an. Çünkü birazdan iyi şeyler verecek değil mi? Kazı kazancığım. İnşallah. <laughs> 10 elmas. Hala zarardayız. Bakalım. 10 elmas. 3 tane buz top aldık bu sefer de. Şu 75 elması bir yakalayabilsek güzel olacak da. Allah'tan altınımız çok, o yüzden içim acımıyor. Evet. Büyük kafa verecek ya. Tüh. Vallahi 20 bin 20 bin gidiyor arkadaşlar. <laughs> Toplam 200K altın yatırmış olacağız. Ya bari bir kere şu 75 elması verse ya. En ortadan seçeceğim. Hadi ver. 10 tane büyük kale.
Hala zarar. Bir de farklı yerlerden seçelim ya. Bizde mi şans yok anlamadım. Ters yön. Abi bu ne ya? 20 bin altına biz 30 tane ters yön alırız zaten. Açalım bakalım. Şuradan açalım bir kere de. Haydi. 10 elmas alacağız. Büyük ihtimalle diyecektim. Aldık 10 elması. Evet arkadaşlar. Zarar ettik. <laughs> Yapacak bir şey yok. Birazdan hatta şimdi mi yapsam bilemedim. Videoyu ben durdurayım arkadaşlar. Kar zararı hesaplayıp geliyorum. Evet gençler, hesabı yaptım. 46 elmas, 7 tane de ters yön aldık. Yani verdiğimiz 200 bin altına karşılık. Yani size tavsiyem özel kazı kazanı hiç açmayın. Yani 20 bin altın verip de açmayın derim. Çünkü çıkabilecek en iyi şey zaten 75 elmas. O da çok nadir çıkıyor herhalde. 10 tane açtık. Bir tanesinde bile rastlayamadık. Yani size açmayın derim. Tabii sizin tercihiniz. Şimdi süper kazı kazana geçelim. İnşallah bundan güzel şeyler alacağız. İki tane açacağım bundan da. Hadi bakalım. En sağdan seçelim. 10 tane kariyer. 10 kariyer çıksa kaç oluyor? 50 elmas oluyor. Açalım ya. 50 elmas. Kaç verdik biz? 75 elmas verdik. Yok. Zaten bu süper kazı kazan bizim yüzümüzü hiç güldürmedi arkadaşlar. Yani sırf sizin için açıyorum. Yani siz zarar etmeden önce ben bir zarar edeyim. Ona göre siz açarsınız açarsınız. 15 tane buzlama yine bir zarar arkadaşlar. Buzlamanın bir tanesi bir elmas ediyordu. 15 tanesi 15 elmas. Yani süper kazı kazan da açmayın arkadaşlar. Süper kazı kazan zaten pek yüz güldüren bir şey değil. İnşallah şu şanslı kazı kazan yüzümüzü güldürecek. Ondan umutluyum. 150 tane gök muhafız çıkma şansı var. Hadi açalım bakalım arkadaşlar. Bu sefer nereden seçsem hiç bilmiyorum. Ortadan seçeceğim. Hadi ver şu 150 tane gök muhafızı. Bu ne? İlki gök muhafız çıktı. İkincisi de bu ne? Elf kraliçesi. Lav kafa. Abi şu ikisinden birisi gök muhafız olsa zaten, öyle olsa gök muhafız çıkar. Bu ne? Elf kraliçesi verecek gibi ya. Haydi. Püh.
Gitti 75 zümrüt. Bir kart mı? Bu ne abi? Bari adam akıllı bir şey verirsin. Bir kart nedir ya? Hiç vermese daha iyiydi. Hadi bir tane daha açalım bakalım. Bu sefer kalbimizin tarafını seçelim. En sol diyorum. Haydi bismillah. Hadi ver şunu da, gök muhafızı da yüzümüz gülsün ya. Zeus mu? Bu ne ya? Allah Allah, bundan verecek herhalde. Zeus. Ulan gök muhafızı yine alamadık da. Bundan da bir kart vermez inşallah. Bakalım kaç tane? 3 kart. Çok sağ ol ya. Vallahi oyun 3 kart verdi. Bu Zeus ne oluyormuş ya? İlk defa gördüm ben bunu. Nerede Zeus dedi? Yeni. Ha, kaç? 83 gücü var. Bu yeni ürüne sahip olmak için gerekli kartları topla. Yani yine zarardayız. Zaten 83 gücü varmış. Gök muhafız çıksaydı keşke iyi olabilirdi de. Güzel bir zarar ettik arkadaşlar. Yani süper kazı kazanı zaten açmayın. Özel kazı kazanı da açmayın yani. Gördüğünüz gibi zarar külliyen. Şanslı kazı kazanı açın derim çünkü yani gök muhafız çıkma şansı var. Yani bir şansınızı deneyebilirsiniz onda eğer zümrütünüz çoksa. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ben zarar ettim. Umarım siz etmezsiniz. Büyük şefimizle güzel bir maç atalım bakalım sizlerle. Dur, özel güçleri hemen dizeyim. Nerede lan bizim ters yönümüz? Heh, buldum. Yerleştiremedim onu da ya. Allah Allah, bugün her şey ters gidiyor. Görünmezliği koyalım. Çift gol nerede? Yani çift golü koymuşuz. Tamam, diğerleri iyi gibi ya. Şu klonu değiştireceğiz. Onun yerine büyük kafa koyalım aynen. Tamamdır. Girelim bakalım maça. Saat sabahın 7.30 arkadaşlar. Videoyu çeker çekmez montajını yapıp hemen atacağım. Bakalım kim gelecek karşımıza. Sihirdar geldi. Modafinil diye birisi bol şans atıyor. Biz de bol şans atalım. İlk golümüzü attık. İkinciyi de attık. Oyundan mı çıkacak? Niye böyle yapıyor ki?
Eyvah, ilk golümüzü yedik. Büyük kafama açsam yok. 2x basmadı. Bassa açardım da. O da kullandı. Bot mu ki acaba bu ya? Lan bot değil herhalde ya. Botlar bol şans atmaz genelde ama. 5-3 yaptık durumu. 6-3. Lan lan lan. Kötü oldu. 2x gol yedik. 7-5. Valla hiç bot gibi oynamıyor da 2x'i hiç şey yapmadı. Hani düz kullandı. Evet, çıktı oyundan. Bot değildi büyük ihtimalle ya. Evet, maçımızı kazandık gençler. İkinci maçımıza geçelim. Kazı kazandan çok zarar ettik ya. Kötü oldu. 150 elmas, 200 bin altın gitti yani. 150 de zümrüt gitti tabi. Aha, şu hayat bir kere de yüzümüzü güldürse zaten şaşacağım. Lan yiyorduk az da. Güzel, 2-0. Yedik ilk golümüzü. Üçüncüyü attık ama. Lan 4-2 yaptık. Allah'ı yiyorduk. Güzel, 5-2 oldu. 5-3. Lan niye dokunmadı o topa ya? Allah Allah, gol yemeye başladık. Toparlanmamız lazım. Güzel, 6-5. Daha adamda özel güçler de var. <clears throat> Özel güçlerini kullanmadan bir fark atmamız lazım. 8-6. Çok yanıltıyor ya. Nereden atacağı hiç belli olmuyor. Çift gol bastı mı? Yok, basmamış. O yüzden gerek yok. Ha, bastı. <laughs> Zamanlamam nasıl arkadaşlar? Lan büyük top bastı şimdi.
Vallahi bir gözüm oradaydı, bir gözüm çift gol basıyor mu diye ona bakıyordu. <laughs> Adam tam çakal ya vallahi. Oyundan çıktı zaten. Evet, İpmen'i de yendik arkadaşlar. Çıkalım buradan. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Bugün pek bir şey gösteremedim size ama yani gördüğünüz gibi etkinlikler falan bitik. Paket açılımı yapamadık. Yeni bir şey yok pek fazla. Kazı kazan vardı. Ondan da güzel bir zararımızı ettik. Yani bu videoyu izledikten sonra açarsınız umarım şeyleri, kazı kazanları. Yani öncesinde açmamışsınızdır inşallah. Görüşürüz arkadaşlar şimdilik. Kendinize dikkat edin. İyi günler.